Bu bölümde NodeJs kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bizim Node.js'i kullanabilmemiz için bilgisayarımızda kurulu olması lazım. nodejs nokta org adresinden kurulumu gerçekleştirebiliriz. Burada bir Windows altmış dört bilgisayarım olduğu için otomatik gördü. Kurulum dosyası bulunuyor. Bu kurulum dosyasını indirip kurduktan sonra Node.js'i kullanmaya başlayabiliriz. Node.js'in kurulu olup olmadığını ve hangi sürümünün kurulu olduğunu öğrenmek için node boşluk v yazdığımız zaman komut satırına bize kurulu olduğunu bildiriyor ve aynı zamanda hangi versiyonun kurulu olduğunu gösteriyor. Ardından şöyle node yazıyorum. Artık komut satırında Node.js kodlarını kullanabileceğim bir alanı açtık. üç çarpı üç dediğim zaman sonucunun Node.js sayesinde dokuz olduğunu öğreniyoruz. Bir de JavaScript ile değişken tanımlayalım. Var isim Ali diyorum değişkenime. Enter'a bastığım zaman undefined olarak bize bir cevap gönderdi. Çünkü herhangi bir cevap istemiyorduk. Şimdi isim değişkeninin ne olduğunu görmek istediğim için isim yazıp Enter'a bastığımda Ali olduğunu gördük. Bu tabi komut satırı üzerinde kod geliştirme işlemi. Bir de bizim çokça kullanacağımız, sadece onu kullanacağımız dosyalar sayesinde komut satırı geliştirelim. Evet, şöyle çıkalım. C T R L D ile çıkıyoruz. C'ye basıyordum, pardon. Şimdi ben D klasörüm içerisinde bulunan Node.js klasörüne giriyorum. C D Node.js dedim. Ardından burada bir klasör oluşturacağım. Mkdir diyorum. Klasörün adını yazıyorum. Temel app diyelim. Klasörümüzü oluşturalım. C D temel app ile de bu klasörün içerisine girelim. Şimdi bu klasör içerisindeyken Visual Studio kodumu çalıştıracağım. Kod boşluk nokta diyerek Visual Studio'yu çalıştırıyorum. Evet, Visual Studio açıldı. Temel app klasörü içerisindeyiz. Buraya ben test nokta J S klasörünü oluşturuyorum. Ve bu test nokta J S içerisinde kodları yazmaya başlayabiliriz. Aynı örnekten devam edelim. Var isim Ali diyorum. Bunu oluşturduktan sonra Şöyle console nokta log'un gelmesini bekleyeceğim. Direkt beklemeden yazalım. console nokta log dedim, isim dedim. Böylece dosyamı oluşturmuş oldum. Bu dosyayı çalıştırmam gerekiyor. Direkt JavaScript ile yazmış olsaydık eğer tarayıcının konsolunda çalışacaktı console nokta log'umuz. Ben bunu Node.js ile çalıştıracağım için terminali açıyorum. Terminalde gördüğünüz gibi temel app içerisindeyim. Node anahtar sözcüğünü kullanarak dosyamın adını yazıyorum. Test. Bunu yazdığım zaman console nokta log satırında bize terminalde Ali ismini döndürmüş oluyor. Bir de hemen fonksiyon yazalım. Const topla diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Birinci sayı, ikinci sayı gelsin. Arrow bir fonksiyon yaptık. Evet, evet, burada eşittir olacak. Burada da gelen sayıyı bir artı iki diyerek toplatıyorum. Ardından aşağıya indim. Toplayı çağırdım. altı virgül yedi diyorum. Ve toplama işlemini yaptırıyorum. Tekrardan node test diyerek de çalıştırmış olacağız. Evet, kaydedip tekrardan çalıştıralım. Gördüğünüz gibi altı ile yedinin sonucunu on üç olarak bize verdi. Evet, Node.js'in kurulumu böyleydi. İlk kurulumu yaptık. İlk kodlarımızı yazdık böylece. Artık temel konularına giriş yapabiliriz.